Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için patatesli iç harcıyla yumuşacık poğaça tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden poğaçalarımı yapmaya başlıyorum. Poğaçalarımız için bütün mizanplansımı yaptım. Şöyle her şeyimi hazırladım ve karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı sütümü ilave ettim. Bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Su ve sütün ılık olması gerekiyor ki poğaçalarımız mayalanırken o mayalanma süresini birazcık daha kısaltalım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şekerini de ekledikten sonra şöyle bir iki karıştırdım. iki yumurta akını ilave ettim. Sarılarını üzeri için ayırdım ve bir paket kuru hamur mayası kullandım. Bir paket hamur kabartma tozu ekledim. bir iki karıştırdıktan sonra üzerine ununu eleyerek ilave ediyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi ununu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Önce şöyle spatulamla birazcık karıştırıyorum. Daha sonra üzerine ununu azar azar ilave ediyorum. Yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Yaklaşık bir beş su bardağına yakın un aldı benim poğaçalarım. Spatulamı şöyle temizleyip içerisinden çıkarıyorum. Daha sonra iyice özlü bir hamur elde edinceye kadar yoğuruyorum. Tezgahımın üzerine aldım. Tezgahın üzerinde yoğurma işlemine devam edeceğim. Bu tarifte yaş maya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi onu kullanmasam yaş maya kullansam olur mu diye. Tabii ki olur. Dilediğiniz mayayı kullanabilirsiniz. Sadece yaş maya kullandığınız zaman tam bir paket değil de bir paketin yarısını kullanmanız yeterli geliyor. O paketler kırk miligram mesela. yirmi miligram kullanmanız tam yeterli olacaktır. Hamurum şöyle toparlandı. Elimle bir iki daha tekrar yoğuruyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kabımın içerisine aldım ve üzerini jelatinle örtüp oda sıcaklığında yaklaşık bir kırk beş dakika kadar mayalanmasını bekledim. Eğer aceleniz varsa benim gibi elli derecede ısıtılmış fırında bir on beş dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Bu esnada ben dört tane orta boy büyüklükte patateslerimi soydum, küp küp doğradım ve ocağın üzerinde haşladım. Patates ezicimle şöyle eziyorum. Daha sonra sıcakken içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı karabiber ve tuzunu ilave ettim. Şöyle iyice eziyorum.
Eğer kıvamı koyuysa bu esnada sürülebilir bir kıvam elde edebilmek için içerisine iki yemek kaşığı da süt ilave ettim. Siz de o kıvamı kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çok fazla sert koyu koyu olmaması gerekiyor bu iç harcının. Daha sonra üzerine iki üç dal yeşil soğanımı doğruyorum. Dilerseniz bu esnada maydanoz da ekleyebilirsiniz. Çok hafif pul biber de ekleyebilirsiniz eğer acı seviyorsanız. Veya tereyağı yerine kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. Bunların hepsi alternatif arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Yeşil soğanlarımı da doğradım. Daha sonra şöyle kaşığımla iyice karıştırıyorum. İç harcım hazır ve hamurum mayalanmış çok güzel bir şekilde. Tekrar tezgahımın üzerine alıyorum. Ve şöyle içerisindeki fazla havasını aldım. Daha sonra hamur kesme aparatımla dört eşit parçaya böldüm. Şöyle büyük bezeler haline getirip bir kenara bırakıyorum. Tezgahımın üzerine birazcık un serpiştirdim ve bezemi üzerine aldım. Altına üstüne ununu serpiştirdim. Daha sonra şöyle ruletimle hamurumu açmaya başlıyorum. Merdane ile de açabilirsiniz. Şöyle bir milim kalınlığında oluncaya kadar hamurumu açıyorum. Çok fazla böyle incecik açmanıza gerek yok arkadaşlar. Arada bir altına un serpiştirin tezgaha yapışmaması için. Yumuşacık bir hamur çünkü yapışabilir. Şu şekilde kare bir form verip açtım hamurumu. Daha sonra hazırladığım iç harcımı dört eşit parçaya bölünecek, yetecek şekilde ayarladım ve, ve hamurumun üzerine şu şekilde yaydım. Daha sonra hamur kesme aparatımla şöyle üzerine sürüyorum. Bütün her tarafına gelecek şekilde. Ve şöyle ucundan başlayıp rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra şu kısmını elimle iyice yapıştırıyorum açılmaması için. Ve bir kenara bırakıyorum. Tekrar diğer hamurumu da aynı şekilde açıyorum arkadaşlar. Bu işlemi bütün hamur ve harcım bitinceye kadar devam ediyorum.
Bir tanenin daha yapılışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine ruletimle açtım. Daha sonra üzerine bolca iç harcımdan sürüyorum. Tekrar üzerine çok güzel bir şekilde yaydım ve ucundan sarmaya başlıyorum. Tekrar aynı şekilde üzerine sürdüm ve ucundan sarmaya başladım. Rulo haline getirdim. Yine şu kısmını iyice elimle yapıştırdım ve hazır. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Bütün hamur ve harcım bitinceye kadar bu işleme devam ettim. Hepsi hazır, görüyorsunuz şu şekilde. Ve hamur kesme aparatımla şöyle iki parmak genişliğimde hamurumu kesiyorum. Bakın şu şekilde çok güzel oldu. Hafif elimle bastırıp silpat serdiğim fırın tepsimin içerisine diziyorum. Bütün hamurumu bu şekilde kesip hazırlıyorum. Şöyle elimle hafif bastırıp şekil veriyorum arkadaşlar. Bu tarifi aynen bu şekilde kıymalı peynirli de hazırlayabilirsiniz. Ama patatesli yaptığınız zaman yumuşacık ve çok lezzetli oluyor. Evet, bütün poğaçalarım hazır ve silpat serdiğim fırın tepsimin içerisine diziyorum. Evet, bütün poğaçalarımı bu şekilde fırın tepsisine dizdim. Bu malzemeden iki tepsi poğaçamız oluyor arkadaşlar. Poğaçalarımı fırın tepsisine dizdim. Daha sonra üzeri için ayırdığım iki tane yumurta sarımı fırça yardımıyla şöyle her tarafına gelecek şekilde bolca sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra eğer dilerseniz üzerine çörek otu, susam serpiştirebilirsiniz. Ben bugün sade hazırladım arkadaşlar. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Şu şekilde renk alıncaya kadar pişirdim. Mis gibi kokusu bütün mutfağımı sardı. Poğaçalarım hazır. Evet, poğaçalarım pişti. Bakın görüyorsunuz, sizlerle şöyle doku testi de yapalım. Yumuşacık pişmiş. Şu an daha çok sıcak. Poğaçalarım hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tariflerimi deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.